Büyük ihtimal maç falan izliyordur o. Oba en sevdiğim diyor. İlal Reis geliyor. İlal Reis Let's get. Let's get to speak about. You son of a bitch. I'm in. Şimdi buraya Glozy bir Rabbin Nas, Melikin Nas, e, İlahin Nas, Müşer'in Mesfas. <laughs> Başladı bu şerefsiz. Attım aga. Doğayı. Oooo. <laughs> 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 ata benim şans doğası vardı ya okuyayım mı sana? Atayım mı onu? Ha? Benim şans doğası vardı ya geçen. bi <laughs> nas, Sanki büyü yaptı. Transiri, <laughs> Ne bir dakika, 2000 kelime sınırı varmış pardon harf sınırı varmış Ben yanlışlıkla 6385 yaptım Yanlışlıkla <gülüyor> <gülüyor> Aynen Şaka de... Kesin yanlışlıkla <laughs> Kanka yanlışlıkla elim 6800 tane değilmiş ya <gülüyor> <gülüyor> Bir kere 9000'li makro ile Demet'in merkezine basmıştım bilgisayar kapanmıştı yani. Yanlışlıkla <laughs> Başaramadık abi Hayır başaramadık abi <gülüyor> <gülüyor> Başaramadık abi Bay bay şaramazım abi. Ne Bu ne? <gülüyor> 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 Hello. Hoş <Hoşgünliler>. geldin Hello. Hello. <laughs> Biri bana davet attı. Hey. It's well, time... Guys. Yayın aç. It's time. Ağırlık. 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 Yes Ağırlık. man. It's time to get these bitches out, bitch. Ne diyorsun? My time has come. Ne gay gay konuşuyorsun? Rap <laughs> <laughs> lan mı? Aga. Lan. Hadi herkes bundan olsun. Hadi, Hadi herkes bundan olsun. Hayır on, O, yüzden, o, yüzden, oy, o oy, karakterleri karıştırırız evet, Doğru. O zaman çoktan sağlaştırır kendini? Ne to hell. Sesin geliyor. sesin geliyor mu? Ha. Geliyor. <laughs> Kesiliyor mu peki? Ben, ben ya. minik minik kar olacağım ben ya. <laughs> değiştiriyorsun. Aa. değiştiriyorsun, değiştiriyorsun. Değiştir e, e. kanka. Kafana göre. <laughs> alo. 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 <gülüyor> <gülüyor> Yazık lan. <ben>. Yazık oğlum <laughs> ben bu çocuğa çok üzülüyorum ya. <laughs>